Şenlik konusu şu an resmiyete dökülmesini istiyorum, başka bir şey değil. Yani resmi olmasını istiyorum yani. Şu derneğin bilhassa faaliyete geçmesini en çok istediğim bir olaydır. Herkes elini taşının altına koysa daha farklı olacağına eminim. Elimizden gelen neyse yapmaya hazırız.
Kendisine teşekkür ederim. Sağ olun. Şenlikte güzel yürekli kardeşim. Herhalde bir şey söylemek ister.
Ne söyleyeyim eyvallah. Herkesten Allah razı olsun. Ama çok kişi kendini kaytarıyor, karşılara geçiyor ve yardımcı olmuyorlar. Yani bu yardımcı olsalar daha iyi olur yani. Ama herkese yine de Allah razı olsun yani.
Ama yine de oluyor.
Evet.
Kalmayacak.
Yok.
İnşallah. Teşekkür ederim. Ha, çalışıyorum. Evet. Pardon, pardon, pardon. Ben çok da ilk defa değişik bir yerde karşılaştım. Hep mangalda karşılaştım. Ne söylemek istersiniz şenlik hakkında sevgili Safiye?
Rahmetli kayınpederim Ramazan Karaman'ın köyünde olmaktan çok mutluyum. Şenlik de çok güzel geçiyor. İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Emeklerinize sağlık.
Düğünümü beğendin mi?
Evet, çok güzeldi.
Hasan, sevgili kuzenimin, benim dayımın oğlu, hepsi akrabam zaten. Bizim ilk ikimizin verdiği karardı bu.
Onları onlara bağlamamız lazım.
İkimiz karar verdik bu şenliği. İkimiz başlattık. Onun yanında söyleyecek çok şey vardı.
Sen söylüyorsun zaten e, şenlik başladı başlayan. E, ve gönülden destekliyoruz. Her şey için teşekkürler.
Emeklerine sağlık.
Emeklerine sağlık.
Güzel kardeşim benim, varlığınız yeter ama sizi de konuşturacağım. Antalya'dan misafirimiz Ahmet Bey. İlk defa belki böyle bir köye geldi. İlk defa böyle bir şenlik gördü. Nasıl buldunuz şenliğimizi, köyümüzü, kaynaşmamızı?
Ben de buraya ilk defa geliyorum. Gerçekten çok güzel, çok mükemmel bir organizasyon olmuş. Elinize sağlık, elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Ee, inşallah bir dahaki senelerde tekrar burada buluşmak üzere. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Hocam gelini aldı, getirdi, eve yerleştirdi. Benim eniştem, teyzemin kocası.
Peki, Meryem Hanım, öncelikle bu e, önemli organizasyonu üstlendiğiniz için veya bunda rol aldığınız için, başlattığınız için size ve bu e, taşın altına elini koyan bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Buraya Antalya'dan, Konya'dan, Akşehir'den, Doğanhisar'dan, değil mi? Egzoz dumanlarından kaçarak bu güzelim manzaranın havasını teneffüs etmek üzere biraz da olsa şehir havasından kaçarak buralara geldik. Tabii ki biz e, şehirlere e, Mecburiyetten dolayı nerede, yani doğduğun yer değil, doyduğun yer hesabıyla buralara gitmek zorunda kaldık. Buraları özlüyoruz. Burada yaşayanları özlüyoruz, toprakları özlüyoruz, ecdadımızı, dedelerimizi özlüyoruz. Onları hatıralarını anmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünyaya kimseye kalmaz dünya diyor Yunus Emre. O bakımdan biz tanışmak, efendim birbirimizle kaynaşmak, birbirimizin hallerini öğrenmek için burada bir vesile oluyor bu şenlikler. Ondan dolayı da yine sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gönül ne çay ister, ne kahve, gönül sohbet ister, çay kahve bahane. Yani buradaki yaptığımız şenlikler, efendim bu yaptığımız yiyecek içecek düzenlemeleri hepsi bir bahane. Bizim gönlümüz ne istiyor? Birbirimizle buluşmak, birbirimizle kaynaşmak, birbirimizle ve e, hal ve hatırlarını sormak için burada toplanmış bulunuyoruz. Onun için de bu ortamı sağladığınız için de size çok çok tekrar teşekkür ediyoruz. Buraya katılmış olan bazı meclis üyesi Remzi Bey hocamız, değil mi? Başka Burunlu muhtarımız gördüğüm kadarıyla, Davras muhtarımız bu organizasyona destek veriyorlar. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Bir konuşmada dinlemiştim. Bir konuşmacı anlatıyordu turistlere, efendim turist oldukları için yanlış yapmayın. Onlara efendim pahalı mal satmayın. Onları e, ne bileyim gücendirmeyin. Çünkü helallaşamazsınız diyordu. O bakımdan bir araya gelmişken varsa kırgınlıklarımız, dargınlıklarımız, işte helallaşmak için, birbirimizin gönlünü almak için bir fırsat, bir ortam doğmuş oluyor. Bunu da becerebilirseniz daha güzel olur diyorum. Hepinize katılanlara, efendim buraya gönül verenlere, taşın altına sokanlara çok teşekkür ediyorum. Yalnız bu arkadaşlar yalnız bırakılmamalı. Mutlaka diğer arkadaşlar da gücü nispetinde elini taşın altına sokmalı diyorum. Teşekkür ediyorum.
Enişteme çok teşekkür ediyorum. Mustafa Karaman eniştem. Tek kanat, pardon, çok özür dilerim. Çok teşekkür ederim. Teyzem.
Bugün düğünümüzdeki kız annesiydi kendisi, kızından ayrılamadı, ağladı kendisi, bayıldı falan.
Onun için üzülüğünle konuşamıyorum.
Onun için beni böyle çeneli yapan, benim güzel annem Aydın'da yaşıyor kendisi, ben de İzmir'deyim. Hep benim yanımda, ablam yanımda. Annem ne der acaba bugün için?
Ne diyeyim, seni doğurduğuma çok gurur duyuyorum. Evlat değil, cildi doğurmuşum. Ötüyorsun. <laughs> Daha ne diyeyim? Allah sana daha akıl fikir versin, uzun ömür versin. Çocuklarıma, iki çocuğum var işte. Bir oğlum var gelmedi, ona üzgünüm ama o da sağ. Haberini alıyorum, iyi olduğunu biliyorum. Şükür bugünümüze, Allah yine kavuştursun.
Allah benim annemi bensiz bırakmasın. Allah onların ömrünü uzun etsin, sağlık versin. Ablam bir şey söylemek ister mi acaba?
Devam, devamını dilerim bu eğlenceler her yıl. Ne güzel güzel oluyor.
Teşekkür ederim. Bir tane ablam benim. O da beraber bizimle. İşte bir teyzem daha, öğretmen teyzem. Ve ben onu ilk defa görüyorum. İzmir'den geldim.
Dilleriniz kurban olsun teyzem. Diller bizim. Aman çocuğum kadar.
Teyzeciğim ve köyümüzün alışveriş merkezi Kipası, Migros'u, Bili, A yüz biri hepsi dahil. Her şey var gelinimiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz derim. Hoş geldiniz derim. Mübarek olsun güzelim kuzum. Sebebi sensin çocuğum. Daha devamını beklerim.
İnşallah sizler olursanız yaparız zaten. E işler iyi gidiyor mu? Satış var mı?
Allah bereket versin. Allah ne verdiyse razı. Bak bak.
Yerelim niye önce demek? Kakoğlu. Dur lan sen bekle.
Elin ayağına sağlık. Sen sebep oldun. Kızım Allah razı olsun.
Köyümüzden nasıl geçiyor?
Memnun olursak, memnun olmasak gelmeyiz. Memnunuz demek ki geliyoruz.
Sen kimsin kadar kendini bildir bakalım.
Ben kimim? Ben kendimi bildireyim. Ben, ben Sağır Mehmet'in torunu, Galip Pişkin'in kızıyım.
Şu geçen sene miydi, ne zamanıydı? Ben Patkanı'nın kızıyım diye sen miydin? <laughs> E böyle işte. Baban, ebem, deden, hep bize akraba. Sen de akrabasın. Böyle.
Sen günden anlat. Gün güzel mi? Böyle devam etmesini ister misin? Ya da istediğin şeyler var mı?
Ya, ya eksik, eksik olmayın.
Eksik var mı günde?
Hepimiz birlikte. İstiyor. Böyle bir şenliğin kadını her sene olmasını istiyor.
Dışarıda yaşayanların gelmesini istersin.
Tabii istemem mi? İsteriz. Aydın'da, efendim, Antalya'da, bilmem Adana'da, Ankara'da her yerde akrabalar var, dostlar var, gelmeler istemem mi? İstiyor. Hepimizin gelmesini istiyor tabii.
Şimdi Ahmet amca, bu köyde şey var. Lakaplar var çok. Neden lakap koyuyorlar? Mesela senin lakabın ne?
Yahu benim lakabım Delamat derler.
Neden öyle derler acaba?
Şimdi Delamatlar dedim miydi? Yani bizim akrabanın niye küçüğü? Babama Delamat derlermiş. Ondan bana da onun ismi Delamat derler. Delamat'ın uşağı derler. Biz kalabalığız akraba çok bizde. Hat, hatta aslına kalırsa sen de akrabasın Delamatlara. Öyle.
Bu, bu lakapları neden koyuyorlar acaba?
Vallahi onu bilmem ben.
Hani benzetiyorlar mı?
İsi, yok isi, ya diyelim ki babam biraz az deli koku, deli koku.
İşte mesela benim aklıma...
Böyle böyle gezer. Efendiyle bilmem neyle işte deli olan geldi, deli olan gitti, deli amat geldi, deli amat gitti, böyle lakap takılmış.
Haydi da kahve yemen den gelir. Aman kahve yemen den gelir. Aman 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 yavrum bülbül çimenden gelir. Eder benim aslanım, kaytanım, ömrüm belalım, sevdalım yürü. Koştum anam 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 anam. Bülbül anam anam anam. Soldu eyvah eyvah eyvah. İster aman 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 aman. İster var ol Ömer'im. Aman iki yandan, beş bu yandan, yavrum çifte gibi yaylasında. Aboçum! Ha şöyle ya.
Başım kaşa göze yayla ister. Aman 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 ister. Aman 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 ister. Vay vay. Sırma saçlı gel aman. Ey durnalar zurnalar. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Giydim atlas, iğneler batmaz. Giydim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, hacı cavcav, hoş canıma değsin şimdi şeref.
Anam anam anam. Vay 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 vay.
Ringo ringo şelek, rakı rakı içtim kız bensiz. Yar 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 yar, oh canıma değsin.
Salla beni.
Giydim sarı, etekle yarı. Giydim sarı, etekle yarı. Kız seni sever aşık, neresi malı şeref.
Vay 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 vay. Ömürlü olun gençler.
Ringo ringo şeref, rakı rakı içtim kız bensiz. Yar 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 yar, oh canıma değsin. Olmazsa sabah gel gel aman. Ağlarım başlarım vay vay. Havalar bulutlu da sabah kar mı yağacak vay vay aman.
Remzi hocamı mikrofona davet edeceğim. Onu Konuşmasını çok istiyorum. Ondan sonra dernekle ilgili herhalde konuş çalışmalar var. Hocam, muhtarı da alalım buraya. Muhtarımızı da ben iki kelime olsun dinlemek istiyorum. Muhtar hep arka planda durmak istiyor. Muhtar, eğer buraya gelmezsen seneye gelmem buraya bak. Seneye gelmem. Ne demek istersiniz günümüz hakkında ya da gördükleriniz hakkında, gelecekte ümit var mı bizde? Biraz uzaklaşalım isterseniz.
Değerli Güvenlik Köyü halkı, evvela Meryem Hanım'a şahsınızda teşekkür ediyorum. Hepinizi de bu güzel günümüzde burada bulunduğunuz için tebrik ediyorum. Gerçekten bana mikrofon vermekle beni heyecanlandırdı. Ne konuşacağımı da pek bilemiyorum ama e, soru cevap şeklinde mi olsun yoksa genel bir şey mi? Şu an biraz önce arz ettiğim pek şey yapamıyorum ama sizlerin bize göstermiş olduğunuz teveccühünün karşılığı olarak ben de sizlere elimden geldiği ölçüde bir takım hizmetlerinizi görmeye çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi geçen sene burada Mustafa Bey e, kendileri benden bir yol talep etmişlerdi. Bu yolu bu sene Allah izin verirse başlattık. Devam ediyor. Deştiğinden köyünüze, köyünüzden İlimen'e devam edecek. Başka bu festivalde bugüne kadar e, gördüğüm bir eksikliği arz edeyim size. Birçok Doğanhisar'ın icracı müdürlerini buraya bir davetiyeyle davet etmeniz, sizin yıllarda yapacağınız olan bu festivalin daha genişlemesine, maddi imkanlar sağlamasına yardımcı olacağı kanaatindeyim. Bizler de geldiği ölçüde yardımcı oluyoruz. Ee, bilemiyorum ne konuşacağımı daha artık, yani heyecanlandığım için bağışlayın. Size de teşekkür